Merhaba arkadaşlar, hepiniz 3VELA kanalımıza hoş geldiniz. Ligin 26. haftasında Fenerbahçe Kadıköy'de Göztepe'ye 1-0 mağlup oldu ve açıkçası kritik haftalara girerken çok büyük bir ağır, ağır yara aldı diyebiliriz Fenerbahçe adına. 9. dakikada Halil Akpınar'la öne geçen GÖZTEPE maçı 1-0'lık skorla bitirmeyi başardı. Açıkçası golü yedikten sonra da çok baskılı bir Fenerbahçe vardı diyemeyiz. Yani yavaş bir Fenerbahçe vardı. Oyun anlamında yavaş bir Fenerbahçe vardı. Evet, pozisyonlara girdi bazı. Toplu oynama yüzdeleri kendindeydi. Şut olarak yüzdeler hep Fenerbahçe adınaydı ama şunu söyleyemeyiz ki Fenerbahçe oyunu hızlandırıp baskı kurdu. Rakip yarı alanda boğdu gibi kesinlikle şeyler söyleyemeyiz. Sistemsel çok fazla problem vardı diyebiliriz Fenerbahçe adına. Bahadır, senle başlayalım. Neler söyleyeceksin maçla ilgili?
Yani maçı izlemeyip istatistiğe bakan biri maçın için 5-0 6-0 yorumu bile yapabilir.
Hı hı.
Ama skor hiç öyle değil. Hiç üretemeyen, bal yapmayan bir Fenerbahçe vardı resmen.
Hı hı.
Bal yapmayan arı gibiydi. Göztepe'de bulduğu iki tane net pozisyon vardı. Bir tanesini değerlendirdi ve maçı öyle bitirmeyi seçti.
Hı hı.
Defans oyuncularını ben ön plana çıkarmak istiyorum. En çok Atınç'la Alparslan'ın hakkı bence bu galibiyet. Ne kadar Halil'in de hakkı olsa.
Hı hı. Evet.
Tamamen etten bir duvar ördüler Fenerbahçe'nin önüne. Fenerbahçe net pozisyonlar yakalayamadı belki ama yakalasaydı da bence etkili olamayacaktı.
Hı hı.
Bu iki tane kule yüzünden.
Şöyle bir soruyu sana merak ediyorum.
Maçla ilgili düşüncelerim
Hemen dile getireyim, sonra bitirelim. Hani sen ya tabii yap yorumunu. Şunu merak ediyorum. Sence Fenerbahçe bu kadar istatistik anlamında üstünde olmasına rağmen Göztepe'nin, şunu söyleyebilir miyiz? Mesela GÖZTEPE 3 kere geldi ama Fenerbahçe'nin bu 3 ataktan yok yani. Bu Göztepe'nin bulduğu 3 atak gibi 3 atağı yok Fenerbahçe'nin diyebilir miyiz maçta?
aynen öyle. Aynen, hatta bir tanesi bir gibi bile yok. Bence GÖZTEPE kadar korkutmadı hiçbir hata Fenerbahçe'nin.
Hı hı.
Genelde doldurma toplarda karambol oluştu. Karambolde kaçtı dediğimiz pozisyonlar aslında kaleci çok zorlamayan toplardı.
Hı hı.
Ben oyunu hiç beğenmedim. Çok kötü bir Fenerbahçe vardı ki Trabzon maçı öncesi bence kazanıp moral bulmak istiyorlardı ama oyun hiç öyle söylemiyordu. Yani rezalet bir oyun vardı sahada. Sistem yoktu dediğin gibi. Çok yanlış değişiklikler vardı. Onlara daha sonra geliriz. Bence Fenerbahçe adına çok büyük bir kayıp ve devamındaki maçlarında zorluğunu düşünürsek bence zor bir sürecin başlangıcı.
Haftaya da Trabzonspor'la oynuyor. Ben de seninle aynı fikirdeyim. Merih, sen neler söyleyeceksin? 9. dakikada öne geçen bir GÖZTEPE var. Fenerbahçe 96 dakikalık bir maçta geriye kalan 85-86 dakikalık sürede herhangi bir pozisyon, yani böyle heyecanlandıracak bir pozisyon bulmakta dahi zorlandı.
Aynen öyle.
Abi işte erken gol laneti gibi oldu biraz. Yani 9. dakikada gol geldi. Sonrasında Fenerbahçe bastırdı ama gerçekten Bahadır'ın dediği gibi bal yapmayan bir arıydı.
Hı hı.
Yani bitirici bir atak yoktu. Sadece ortada bir mücadele vardı. İşte toplu oynama yüzdesi çok fazlaydı.
Hı hı.
Ama o hamle oyuncularından beklenen katkıyı alamadı. Yani Mesut Özil gibi, Sosa gibi.
Hı hı.
Yani bir kilit pasla belki de farkı indireceklerdi. Belki de kazanacaklardı, galibiyet alacaklardı. Ama ortada hiç böyle bir oyun yoktu ve bu oyun taktiksizliğinin zaten sebebi belli bence.
Hı hı.
Erol Bulut. Yani kadro kalitesi olarak çok iyiler.
Ben bu konuda aynı fikirdeyim seninle.
Kadro kalitesi olarak çok iyiler ama gerçekten ortada bir taktik yok. Maalesef de böyle bir ağır yara aldılar. Ya gene lig çok uzun ama sonuçta derbi öncesi bir galibiyet bunlara moral verecekti.
Hı hı.
Böyle bir moral verecekti.
Hı hı.
Ama işte şimdi önünde 5 maçın 4'ü zaten çok zor.
Evet.
Yani bu galibiyet çok iyi olacaktı aslında Fenerbahçe için.
Hı hı.
Beşiktaş'ın da bay geçti haftada. Psikolojik üstünlük olarak da aslında bir öne geçme olacaktı.
Ki rakibinin kazandığı Galatasaray'ın Alanyaspor'u yendiği haftada Fenerbahçe mutlak galibiyet parolasıyla çıkmıştı bu maça.
Ya bay geçme tabii ki olmuyor ama aynen. Kesinlikle.
Ancak Trabzonspor maçı öncesi evinde bence çok ağır bir yara aldı ve nasıl galibiyetler, kazanılmış galibiyetler zor da olsa, kolay da olsa Erol Bulut'a yazıyorsa kesinlikle yapılan bu mağlubiyet, alınan bu mağlubiyet diyeyim. Yine Erol Bulut'a yazacaktır. Ben de aynı fikirdeyim. Sistemsel çok fazla problem vardı Fenerbahçe'de.
Aynen.
Trabzonspor maçında da zorlu bir maç bekliyor bence Fenerbahçe'yi.